Muhu muhu.
Allah Allah.
Alp Sarım'ın evin şarkında.
O her zaman onun narı vardı. La Kallo'da bir, bir gün yine çalmaya geldiklerdi bir gün.
He? Valla çaldık. Aldık narlarını gitti kendi.
Kaç tane çaldınız?
Ulan ne bileyim ben.
<laughs> Şey, ne şey İsmet İsmet mi diyor babanız kim?
He yok ağlıyor İsmet yani baban ölük deyince. Dedim ulan ver narı baban.
Ama <laughs> babası.
Baba, babanı sikeyim ölürse sikime kadar.
La abi. Kardeşimle senin aranda kaç yaş var?
Kim?
Abim Hüseyin'le.
Hangi Hüseyin?
Hüseyin bek, abim.
Valla bilmem.
Onlar Mehmet Doğan, Mehmet'in oğlu Müzaffer, Ahmoş.
Şey o Çorak Mahmut onlar bizden büyük yok.
He, o büyük canım. La dünya ne olacak alem mi? Boş dünya.
İyi akşamlar.
Hadi güle güle alem mi?